Merhabalar, ben Endonezya'da bir Türk. Sizler de biliyorsunuz ki Türkiye'den Endonezya'ya birçok evlilikler oluyor. Sosyal medya üzerinden tanışıp evlilikler yapıyorlar. Ancak şunu unutuyorlar. Ben öncelikle şu fikri vermek istiyorum size. Tabii ki haddime değil böyle bir size fikir vermek, akıl vermek. Sosyal medyada tanıdığınız insanları kamerada gördüğünüz filtrelenmiş, nasıl biri olduğunu bilemezsiniz. Evliliklerden önce gelin Endonezya'ya 15 gün, 20 gün bir onu tanımak için zaman ayırın kendinize. Evet, bir maliyet olacak. Ancak bunu tanımadan önce evliliklere karar vermeyin. Sizler de biliyorsunuz ki böyle bir karar verdiğiniz zaman hayırlı bir işte sonu olmayan bir yola giriyorsunuz. Hem maddi hem manevi olarak. Size tavsiyem şu. Lütfen sosyal medyada tanıdığınız insanları mutlaka gelin, onlar hakkında bir araştırma yapın. Onlar hakkında bir fikir sahibi olun. Sosyal medyada sizle translate yazışırken bu insanların size söylemlerine inanmayın. Uçağa binin, gelin, hangi ülkeye giderseniz gidin. Onun hakkında bir araştırma yapın. Benim fikrim bu. Lütfen benim sizlere akıl veya fikir vermek gibi bir haddime değil. Translate'te birçok cümle yanlış telaffuz ediliyor ve çeviri yapılıyor. Ve bu şekilde de birçok ayrılıklara veya dostluklara, arkadaşlıklara sebep oluyor. Lütfen çeviri yaparken Translate'te onlara dikkat edin. Dünyanın her yerinde olduğu gibi iyiler ve kötüler vardır. Bu dünyanın her ülkesinde vardır. Lütfen bu şeyleri yaparken ülkeleri ismini bu şekilde kötü anımsamayalım. Çünkü dünyanın her yerinde kötü insanlar var. Evlilikleri yaparken gelin araştırın. Araştırmadan evlilik yapmayın. Hayatınızı kabusa çevirmeyin. Birçok maddi ve manevi olarak paranız gidiyor. Benim tavsiyeme lütfen uyun. Eğer bu ülkeye gelirken hiçbir diliniz veya bu ülke hakkında bir bilginiz yoksa mutlaka bu konularda bir danışmana, bir rehbere ihtiyacınız olacak. Evet, belli bir miktarda para vereceksiniz. Ancak bu para sizin için doğru olan bir para olacak. Çünkü bilmediğiniz bir kültür, bilmediğiniz insanlar hakkında. Yani Asya ülkeleri farklı bir ülke. Avrupa ülkelerine benzemiyor. Kültür olsun, yemeği olsun, her şeyle. Onun için mutlaka rehber kullanın bu ülkeye gelmeden önce. Evet, Türkiye'de evlilikler çok pahalı. Buna katılıyorum kesinlikle. Ancak bir kadınla evleneceğim diye evlenmeyin. Bu sizin hayatınızın kabusu olur. Çok iyi analiz yapın, çok iyi fizibilite yapın ki evliliğiniz doğru şekilde. Mutlaka evleniyorum diye evlenmeyin. Harika bir kalbinize hitap eden bir insanla evlenin. Bir araştırmaya göre Endonezya ve Türkiye'deki evliliklerin %100 mutluluk oldu diye bir şey yok. Araştırmalarda şu analizi yapmış araştırmacılar. Evlenenlerin %35'i mutlu, diğer geri kalan evlilikler mutsuzlukla. Çünkü aynı kültüre sahip olmadığı için. Onun için araştırmalarınızı çok iyi şekilde yapın. Yoksa hayatınızda büyük kayıplar olacak. Lütfen sosyal medya hesaplarımı takip etmeyi unutmayın. Ben Endonezya'da bir Türk.